Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Balıkesir, Gönen, Kalfaköy'e geldik. Gönen merkeze sadece 4 kilometre mesafedeyiz. 8250 metrekareden oluşan arazimizin hemen üst kısmındayız. Evet, 8 dönüm 250 metrekare arazimiz satılıktır. Kalfaköy dediğim gibi Gönen merkeze en yakın köylerden biri. Köy merkezimizi gösterelim mi? Şöyle dağların eteklerinde çok şirin güzel bir köydür. Bizim arazimiz yürüme mesafesinde. Resmi kadastro yolumuz var. Köyden elektrik ve su çekebilirsiniz. Arazimiz projeye açıktır. Dileyen hayvancılık yapabilir, dileyen hobi bahçesi tarzında bir yer yapabilir, dileyen bir işletme de yapabilir buraya. Şöyle göstereyim. Hemen yan taraf resmi kadastro yolumuz arazimize gelen. Şu kamyonların geçtiği ana asfalt da Gönen Manyas arasında çalışan ana asfalt yolumuzdur. Ana asfalta bir parsel var aramızda. Böyle komple devam ediyor yola kadar. Harika bir manzarası var. Tamamen burası işletmeye çok uygun yerlerden bir tanesi. Şöyle Gönen'i de gösterelim mi? Gönen hemen karşıda. Neredeyse yürüme mesafesinde Gönen'e çok yakın bir mesafedeyiz. 8 dönüm 250 metrekareden oluşan yerimizin hemen yan tarafında büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Bizim yerimiz de hayvancılığa uygun yerlerden bir tanesi. Elektrik var, su var. Köyün hemen giriş kısmındayız. Merkeze çok yakınız ve direkt şöyle gösterelim. Hemen hemen Gönen manzaralı bir yerdeyiz. Buraya 5 dönümden fazla olduğu için zaten resmi olarak da bir yapı yapabilirsiniz, işletme yapabilirsiniz. Elektrik ve suyu da köyden temin edebilirsiniz. Hemen hemen yürüme mesafesindeyiz merkeze. Özellikle 8 dönüm 250 metrekare arazimizin içerisinde dileyen hayvancılık yapabilir. Hobi bahçesine biraz büyük bence ama hayvancılığa veya herhangi bir ticari amaçlı bir yere çok uygun bir yer. Resmi yolu var. Köyün alt kısmında ve giriş kısmında ana asfalta da bağlanabiliyorsunuz. Değerli bir arazi burası. Fiyatımızı ben açıklama kısmında paylaşacağım arazimizin. Drone görüntülerinizi paylaşacağım ki Gönen merkezde köyümüzü de göstereceğim. Kısaca tanıtacağız sizlere inşallah. Fiyatımız açıklama kısmında pazarlık mal sahibiyle yapılabiliyor her daim olduğu gibi. Telefon numaram 0554 377 32 33. Bu değerli güzel arazimiz bakalım hangi müşterimize nasip olacaktır. Alana, satana hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı, desteklemeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.